Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin iki kaliteli ekibi Rennes ile Nice karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Rennes, deplasman ekibi Nice'yi ağırlıyor. Ev sahibi Rennes şu ana kadar istediğini sahaya yansıtamadı ve gittikçe orta sıralara doğru indi. Deplasman ekibi Nice ise liderlik mücadelesi veriyor ve çok iyi oynuyor. Bu deplasmanda da benim için Nice en az Rennes kadar şanslı. Rennes taraftarının önünde çok etkili bir takım olabilse de, bence Nice bu maçı kaybetmez. Tahmin Nice kaybetmez, oran 1.36.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.